Alay alay alay. Evet. Şöyle bir su içeceğim. Mükemmel çünkü hava çok soğuk. Evet. İnşallah bu videoyu Ramazan ayında veya su içemeyecek bir zamanda izlemiyorsunuzdur. Neyse. Merhaba arkadaşlar, burası Nezonya, ben Nezih ve şimdi sizlerle beraber A C iki'ye devam ediyoruz. En son biliyorsunuz ki adamlar hileyle hurdayla bizden maskeyi aldı. Şimdi sen ne ayaksın? Ölecek.
Mi piace, Ezio. Non sapevamo che Silvio avrebbe barato.
Biz bir şey olmaz.
Avreste dovuto.
Sorella, ci hai detto di farti sapere se vedevamo quel bastardo che ha rubato la maschera d'oro.
İnşallah haber haber vermeyi söyle. Dokun partisine gidiyor.
Sta andando al ricevimento del Doge.
Vado io. Posso raggiungerlo prima che arrivi e riprendermi la maschera.
E come? Uccidendo quel povero idiota?
Certo, lo sai cosa c'è in gioco.
Tehlikeyi biliyorsun.
No. Se lo uccidi annulleranno il ricevimento.
Yani eğer onu öldürürsen partiyi iptal ederler. Ve Marco Plazzo'ya geri döner.
E Marco ci rintanerà di nuovo a Avremo perso tempo un'altra volta.
Yani zamanımızı borca harcamış oluruz.
Usa la maschera, invece.
Haklı.
Senza strepiti.
Fatti aiutare.
Sessizce.
Le mie ragazze sono già appostate lungo il percorso.
Yol boyunca dizdi işlersen maskeyi al, adamın dikkatini dağıtabilirler.
Possono distrarlo mentre gli sottrai la maschera.
Va bene, ce la posso fare.
Ve pekala. Ve B N. Ve B N pekala demekmiş. Tamam. Güzel. Öyle korkarak, hileyle, hurdayla. Kardeşim. Kimse yok la burada. Yazık, adam tek başına ateş üflüyor. Aman üzüldüm bak. Kadınlar merhabalar. Kadınlar, herhalde sizi işe almam gerekiyor.
Dopo di te, bello.
Anladığım kadarıyla o. Yoldan geçerken geliyorsunuz mu? Gelin bakın. Kesin buradalardır. Kesin buranın içinde ya.
Volete rilassarvi? Vuoi imparare una nuova posizione? Cercate da divertirvi.
Burada değilmiş. Burada değilmiş. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Kaç hemen, kaç hemen. Şöyle bir bakınalım. Ha orada.
Come possiamo aiutarvi? Dite, per caso conoscete qualcuno che abbia voglia di divertirsi un po'?
Ne kolay çaldım ya.
Il nostro vino è dolce.
Sorun yok, sorun yok. Tamam. Partiyi basmaya gidiyoruz. Hadi bakayım. İnşallah altın maske bizde kalır. Hadi hadi gel bakayım gel. Neredesin? Hop hop. Kardeşler ne taşıyorsunuz bu kadar? Eğlence mi var ha?
Oo, çok değişik durdu. Zırh gibi. Oh, çok sıcak. Sakince yürüyelim.
Buonasera, signore.
İyi günler bayım. Oo, bir şey demedi. Maske var ya. Kadın kadın.
Ce l'hai fatta. Marco è sulla barca, appena alla...
Marco kıyının hemen yanında gemide duruyor. Birkaç dakika sonra konuşma yapacak. O zamana kadar kızlarımı
Nell'attesa sfrutta le mie ragazze. Muoviti insieme a loro per non farti notare.
kullan. Göz yapmak için onlarla beraber. Kırdım, hep bir yerlere kırdım. Nereden çıkacak? Oo, adam geldi.
Trovatelo!
Bulun onu. Böyle bulabilecekler mi? Bir dakika boyunca. Bence bulamaz. Çaktırmadan şunların arasında. <laughs> Ya ne komiksiniz. Al kolyeni beğendim dostum. Aa. Bakalım. Bak saçların güzel olmuş ama tam uymamış gibi. O adam. Aynı kolye.
Bene. Ora sarà un'ora indimenticabile.
Aha, çok haklısınız. Şöyle bir yürüyelim mi? Biraz yürüyelim mi? Adamlar geliyor. Nereye gidiyorsunuz? Şöyle gelsenize, şu kadınların yanına gel. Gel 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 gel.
Mio fratello si copre di ridicolo con questa ostentazione.
Kardeşim kendini burada
Non avete diritto di parlarmi in questo modo, egli è il doge.
Venedik doku.
Doge solo di nome e i soldi che sperpera sono di...
O sadece sözde dok ve harcadığı para Venedik'e ait. Peki ondan daha önemli şeyler var biliyorsun. Aha.
Signore e signori, ecco a voi il venerabile Doge di Venezia.
Güzel. Bayanlar ve baylar. Sevgili Venedik dokunu takdim ediyorum. Hoş geldiniz sezonun en muhteşem sosyal etkinliğine.
Benvenuti, amici miei, al più straordinario evento mondano dell'anno!
Hoş geldiniz dostlarım.
In pace o in guerra, in abbondanza o in carestia, nulla può privare Venezia del suo carnevale!
Savaşta ya da barışta, varlıkta ya da yoklukta, Venezya'da her zaman karnaval yapılacaktır.
Non lascerà la barca. Mi toccherà nuotare fino
Te lo sconsiglio. Ti scoprirebbero subito.
E allora mi farò strada con la famiglia.
Aspetta.
Stanotte celebriamo ciò che ci
Şimdi bir dakika. Şu olur mu?
rende grandi! Che le nostre luci Illuminino il mondo intero!
Ho trovato la pistola.
Woohoo! Headshot. Ne oldu? Ne oldu?
No.
Hayır, daha çok erken. Hazır değilim. Hazırsın.
Non sono
Geleceksin. Hayır.
Difficile essere.
Hangimiz hazırız ki?
Che la morte non sia cruela.
Ölüm sana merhametli davransın. Huzur içinde yat.
Requiescat in pace.
Şimdi hacı dayılar. Ee, bir varmışım. Bir. Bir dakika. Bir dakika. Bir, bir dakika. Bir şey sihir yapacağım. Bir durun. Bakın gelin biraz. Gelin biraz. Bakın. Bir varmış. Bir yokmuş.
Rimedio per un
Çık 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 çık. Hop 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 hop. Güzel güzel. Aa, hiçbir yeri yokmuş yerin. Ha, şurada tüy varmış. Tüy alalım. Hop. Hey. Çaktırmadan gideriz hadi bak. Aranan olduk ya durup dururken. Neyse arasınlar. Sabaha kadar arasınlar. Hop. Hop. Ya, sihir ne kadar güzel. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kambur zaman içinde. Develer tellal iken, pireler berber iken. Öyle miydi? Çok saçma da olmuş olabilir şu an. Düşününce çok alakasız geldi. Develer niye tellal oluyor, biber, biber, biber değil. Pire niye ber, berber oluyor yani? Zaten biliyorsunuz ki berber yasak. Çünkü neden? Korona var. Bir dakika, bir dakika. Ne, ne, ne din orada? Ançosta mançosta bir şeyler dedim. Bir dur, bir, bir şeye gitmeye çalışıyoruz şurada. Nasıl gideceğimi de bilmiyorum. Adamların evine gitmeye çalışıyorum da. Şuradan hop. Çok alakasız oldu. Bir dakika. Gösteri yapmıyoruz. Gösteri yok. Gösteri yok. Bir saniye. Şöyle dönsek. Acı dayı yeter. Ağzını kurudu. Ağzı. Ateş. Ateş. Yok bir şey. Yok. Yok bir şey. Yok. Gelin benimle. Beni takip edin. Gelin benimle. Gelin benimle.
Non passerai. Sei certo nel tuo momento migliore.
Ya şimdi diyorsunuz ki ağzımı burnumu kırın. Yani bak. Bum. Ya meçhulüm işte. Tanımıyorlar beni. Whee! İlla hepsini öldürelim mi ya?
Se ti fermi,
Adamımız yukarıdan düştü. Ben bir çekeyim. Şu an şuradan çaktırmadan bir şuraya geçebilir miyim? Çok teşekkürler. Hacı dayılar, kim var burada? Her şeyi hallettim.
Ottimo lavoro! Che spettacolo!
Ne gösteriydi ama. Ne gösteriydi.
Un vero eroe!
Ha, teşekkürler.
Devi essere esausto. Vieni, riposa.
Teşekkürler, teşekkürler. Ne demek?
Ah, il Salvatore di Venezia.
Venezia'nın kurtarıcısı.
Cosa posso dire?
Ne senden bu kadar çabuk şüphe etmem yanlıştı.
Forse ho sbagliato a meritare questo. Ora vediamo il mosaico dei concorsi.
Ee,
Su, adesso basta.
çok çalıştın oğlum.
È stato un lavoro faticoso e ora il tuo corpo stanco ha bisogno di conforto, lo sento.
Yorgun bedenini rahatlamaya ve yardıma ihtiyacım var.
Sorella mia, soffro tanto da aver bisogno di un conforto davvero molto generoso.
Beh, sei nel posto giusto. Ragazze? Mm.
El el. Ya şu adamı zaten zor zor kurtardık şu işlerden. Ne oldu? İyileştin hemen. Artist. Ne oldu? Bozuldu. Harita bozuluyor. Oo, dokuzuncu diziyi de alamadık. Ha gittik. Aa, uyandırdılar. Bu ne biçim saç? Tamam tamam ya. Şöyle yapsak böyle olmuyor. Böyle yapsak olmuyor. Böyle yapsak olmuyor. Saçma sapan bir şey. Her zaman geçti. Ben de şeyden Animus'tan çıkacağız zannettim. bin dört yüz seksen altı. Hadi bakayım. Güzel. Mekanlar güzel ya. Ya burada ne yapıyorsun Allah aşkına? Neyi bekliyordun? Zamanın geçmesini mi bekliyordun? Ne kadar alakasız. Aa Hacı dayı.
Ezio, Ser Antonio desidera parlare con te.
Grazie del messaggio.
Teşekkürler, teşekkürler. Oo. Şuralar tapınakçı şeyleriydi değil mi? Dur bakayım. Tapınakçı yine. He. Yapar mıyım? Yapmayacağım çünkü içimde bir şey yok yani. Bir kere yapmıştık sizlerle beraber, o kadar yani. Bir şey çıkmıyor ki, para çıkıyor. Ne yapacağım parayı? Para yerine değişik bir şeyler çıkıyor olsaydı belki bir kadın bağlanıyor.
Vuoi derubare dei Templari? Ti ho segnato l'arsenale sulla mappa, è una specie di base templare, perciò potrai trovare ogni genere di tesori.
Sormak ister misin? Tapınak deposunun haritanı işaretledim. Bütün tapınakçı. Ne yapacağım ya? Gerek yok. yüz kırk bir bin para var. elli dört bin kasada var. Hayır. Alacak bir şey olsa yaparım. Ama alacak bir şey yok. Ben buraya nereden gireceğim ya?
Bir dakika. Bizim bir tane kadın vardı. Kadına ne oldu la o? Hırsız Antonio'nun şey pampişi olan. Değil mi? Ne, nereden giriyorduk biz buralara? Heh. Tamam geldik. Hırsızlar, hırsızlar geldim. Bir dakika. Dur, alışkanlık. Duvara çıkmazsak olmuyor. Ah işte buradasın.
Ah, eccoti.
Gel Ezio. Seni bir arkadaşımla tanıştıracağım.
Vieni, Ezio. Vorrei presentarti un eh, socio.
Beyefendi Agostino Barbarigo.
Questo è Agostino Barbarigo, il futuro doge di Venezia.
Müstakbel Venezia. Tıpkı senin sayende tabii.
È un onore fare la vostra conoscenza, illustrissimo. Condoglianze per vostro fratello.
Se l'è cercata.
Ne demek?
Si è messo al soldo dei Borgia. Un errore che io non ho intenzione di fare.
Yani oğlum lütfen.
Vieni, Ezio, dobbiamo parlare.
Ben bu adama da güvenmiyorum pek.
Abbiamo trovato Silvio Barbarigo,
Bunlara sen niye kaçmış?
fuggito all'arsenale.
Ah, fuggito.
Heh, kaçmış mı? İşgal etmiş demek istedi herhalde.
Vuol dire che l'ha occupato, con almeno duecento mercenari.
Bir şey olmaz ya.
Ora siete il doge, potete ordinargli di deporre le armi.
Il comitato dei quarantuno deve ancora ratificare la mia nomina e questa trovata di Silvio ha solo peggiorato le cose.
Daha kırk bir kişilik komite başkanlığım onaylanmadı. Silvio'nun bu küçük numarası işleri daha da kötü hale getirdi.
Ha un esercito intero al suo comando.
Emrinde bir ordu var. O zaman bana bir daha bir ordu verin.
Allora ne serve uno anche a me.
Sapevo che l'avresti detto. L'uomo che ti occorre è Bartolomeo Dall'Olio.
Aradığın adam Bartolomeo Darlovio.
Lui e i suoi uomini del Rossi vive nel distretto militare, a sud-ovest dell'arsenale.
O adamları Silvio'yu pek sevmezler. Askeriye semtinde ihmal ediyorum. Ya ben o iki yüz kişiyi de alırım ya.
Va bene. Andrò a
üç beş tane daha duman bombası verin bana. Bum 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 alırız yani. Hiç. Bakarız şöyle bir uzaktan bakarak bile hepsini döve, çoğunu döveriz onları. Bir tek şu kapılardan tırmanma olayını bir çözebilirsek onun dışında pek bir şey yok.
Silvio Barbarigo. Cresciuto da ricchi mercanti, Silvio entrò in
Tamam tamam gerek yok. Ne konuşuyorum bu kadar? Kim olduğunu biliyoruz işte. Silvio Barbarigo. Tamam. Şimdi buraya gidip ha şu taraf açılmış oldu. Tamam o zaman buraya da diğer bölümde başlayacağım. Çünkü buraları şey yapacağım. Buraları açacağım. O diğer bölümde sizlerle beraber bakalım devam edeceğiz. Şimdilik bu kadar. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. İyi günler ve iyi oyunlar.